Çok sevdim. Yaşasın.
Bir de sıkabilsen. Ah bir de.
Binaya neden sıktın lan manyak?
Düğün, ne bileyim düğünde olur ya ne böyle.
Oo.
Çocuklara.
<laughs> Arkanda arkanda arkanda.
Amına kodum çocukları.
Vay arkanda.
Nereye sıkıyorsun lan?
Aynen.
Daha geldi. Kaç.
Helikopter.
Helikopter.
Bomba nasıl atıyorduk lan bunda?
Attılar şu an.
Gel gel. Ay amına koyayım.
Eyvah.
Bahtsız bedeviyiz lan.
Süreceğin arabayı.
Bala bak lan, burada dur, kimse göremez bak. Gerçi gördüler.
Dur dur, buradan kaçmam lazım. Aha.
Oha.
Bekliyorum. Yukarı.
Uğraşman lazım.
Amına koyayım. Senin gibi arabanın sikerim ya.
Oğlum ileri yap, ileri yap.
Gelin buraya.
Heh. Al bir araba oradan.
Hocam.
Koş.
Bir dakika.
Koşsana.
Ben zamanla ne katliamlar yapardım ya.
Yok mu artık?
Sike sike alacak. Paran yoksa ne yapacak? Oyun bitti mi senin için?
İşte o yüzden özel hastane.
Ama paran yoksa da sıkıntı değil.
Ananı siktim. Bekle. Bekle bekle.
Lan.
Manyak.
Bizi alma sakın.
Ananı sikeceğim dur.
Of of of.
Kalk.
Oy.
Nasıl ölmedi ya?
Kalk.
Ölmeliydi.
Ananı siktim neyse de.
Polis polis polis.
Ya sikerim polisini ya dur.
O seni sikecek ya.
Ne yapıyorsun orada, ne yapıyorsun?
Aa. Amına kodukları. Kaç şimdi.
Polis arabasından kaç.
Canım yok.
Canın yok söyleyeyim ha.
Farkındayım. Bir kurşuna gideceğim.
Kurşun bile değil ha, böyle joplasalar ölecek.
Kaç.
Tabii öyle girme de.
Hop.
Kaldı şu an.
X tuşunu biliyor ama Xbox değil.
Ha, X.
Bomba aldın şu an.
Aldın mı?
Aldın aldın.
O gaz bombası.
Lan kaç.
Gaz bombası.